Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Ayın altında kanılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru diye gelip geçen dizeler bir anlamda cephelerdeki ve hayatımızdaki kadınlarımıza saygı duruşudur adeta.
Ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez. Dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişemeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle. Ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Şimdi ayın altında, kanıların ve artuçların peşinde, harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi, aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru.
Dünyada hiçbir ulusun kadını, ulusunu kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez. Yeryüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.